Herkese merhaba arkadaşlar. Müthiş bir kışkırtma videosuyla karşınızdayız. Kışkırtma kim olacak?
Kim yok sizde arkadaşlar? Tabii ki de olmayan kişi olacak arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar. Baktım duydum ki sizlerin de bazılarınızın yorumları var, Can abiye bir kışkırtma yap Başak abla diye.
Evet. Ve yapalım dedik.
Dedim ki ben ondan önce davranayım. Arkadaşlar Başak ablanız şimdi markete gitti. Evde tek başımızdayız ve evi bir korku evine çevireceğiz. Bugünkü programımızda babayla bir gün videosu çekeceğiz diye biliyor. Yani ben ve çocuklar dışarı çıkacağız ve işte Luna Park'a gideceğiz. Onlar ne isterse onu yapacağız diye. Ama bu videoyu aslında ben bile bile çekelim dedim. O evde yalnız kalsın ve biz çıkalım diye. Ona çok büyük sürprizlerim var. Evin her yerine kameralar yerleştireceğiz. Şimdi birazdan hep birlikte yerleştireceğiz onları. Ona gerçekten çok büyük sürprizlerim var. Sesler mi deseniz, böyle geçen yaşlı teyzeler mi deseniz. Artık yani bilmiyorum neler olacak ama çok heyecanlıyım.
Baba. Ben de. Ben böyle şey böyle.
Arkadaşlar babam arkadaşlar sürpriz diyorsa çok korkutucu.
Gerçekten öyledir. Arkadaşlar evin her yerine farklı farklı şu kameraları yerleştireceğiz önce. Gelin.
Çok heyecanlı olacak.
Gel, gel kızım. Gel, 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 gel.
Baba ne yapıyorsun? Ha, ilk önce mutfağa yerleştiriyorsun.
Şimdi. Aynen. Buradan alalım. Evet. Bir de bunun önüne bir şey koyacağım. Bu kameralar geniş açılı. O yüzden önünü kapatırsam da çekimi yapacaktır. Ama lensi kapatmamamız gerekiyor.
Evet, lensi kapatırsak hiçbir şey gözükmez çünkü.
Evet.
Göster babacığım.
Şimdi arkadaşlar kameranın çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Ve bakın. Evet, kamera çalışıyor arkadaşlar. Birinci kamera tamam.
Birinci kamera tamamdır.
Diğerlerini yerleştirelim. Arkadaşlar salonda bir kameramız var zaten.
Evet.
O yüzden burayı es geçiyorum ve Rüzgar'ın odasına hem de koridoru görecek şekilde bir tane daha kamera yerleştireceğim şimdi. Şimdi bunu şuraya yerleştireceğiz ama görünüyor mu? Gerekiyor.
Çok da belli olmuyor. Yani rüzgarın masası çok toplu olmadığı için belli olmaz arada.
Şöyle takayım.
Zaten o korkuda hani bakıp burada kamera mı var diyecek.
Çalışıyor mu? Burası da çalışıyor. Arkadaşlar kamerayı birazcık bu tarafa aldım. Çünkü koridoru görmüyordu o tarafta.
Tam olarak koridoru değil, sadece rüzgarın odasını görüyordu. O yüzden küçük bir deşik.
Aynen. Sinema odası. Eski Rüya'nın odası, şimdiki sinema odası.
Şöyle koyalım.
Aynen.
Evet, orası çok güzel oldu. Tamamdır. Çok belli de olmuyor.
Arkadaşlar bu kameralar normalde ışığı yanıyor. Çalıştığında ışığı yanıyor ama bir modları var. Işıkları off yapabiliyorsun. Bu kameramızın yeri de burası.
Başka...
Fişi taktım. Bir saniye. Rüya.
Evet.
Şu an şey yapıyor mu? Çok dikkat çekiyor mu?
Ya dikkat çekmiyor zaten.
Tamam. Şimdi gelin bunların hepsini kontrol edelim. Çalışıyor mu çalışmıyorlar mı diye.
Kesinlikle.
Arkadaşlar sağa sola dönüşlerde de sıkıntı yok. Diğer kameraları da kontrol ettim. Hepsi çalışıyor. Yani açı da değiştirdiğinde bakabileceğiz. Arkadaşlar şimdi şu elimde görmüş olduğunuz ampul de Bluetooth'la telefona bağlanılan ve dışarıdan açıp kapatılan böyle flaşör gibi yanan bir ampul. Bizim mutfağın ampulünü söküp Bunu bağlayacağım ve telefonuma bağlayacağım. Ondan sonra istediğim zaman açıp kapatıp ya da böyle bir anda böyle flaşör gibi söküp takmaya başlayacağım. Ama daha ne sürprizler var aşağı. Yaklaşık 4-5 tane sürpriz hazırladım. Gerçekten efsane. Arkadaşlar bağladım. Gördüğünüz gibi. Biz operasyonu komuta merkezinden, yani benim ofisimden idare edeceğiz.
Evet.
Benim ofisim normalde de yokken kilitli olduğu için hiç şüphe çekmeyecek o yüzden. Yani Başak ablanız bizi uğurladığında diğer kapıdan çıkacağız. Ondan sonra kameralardan kontrol edip bu kapıdan içeriye girip komuta merkezine gireceğiz. Ve komuta merkezinde şu anda sürprizlerimizden bir tanesi bekliyor. Siz de hep beraber şey yapacaksınız. Rüya nerede diye soranlar olacaktır şimdi. Rüzgar aç bakalım, Rüya nerede?
Gelin efendim.
Evet arkadaşlar, sürprizlerimizden bir tanesi burada.
Ben böyle yürüyemiyorum ama haberiniz olsun.
Rüya. Tamam Rüya, evet açıldı. Çok çok iyisin.
Nefes alamıyorum.
Gerçekten kontrol edip komuta merkezinde olacağız. Komuta merkezinden sana vakti geldiğinde seni göndereceğim ve bir tur geçip gideceksin. Sonra geri benim yanıma geleceksin. Anlaştık mı? Bence efsane olacak. Böyle değil, riv riv değil. Biraz <laughs> ciddi, ciddi ol. Ses yok.
Dur, yüzümde maske olduğunu düşün.
Kesinlikle.
Ha.
Kesinlikle ses yok.
Tamam.
Karanlıkta bir gölge olarak geçip hızlı bir şekilde geri geleceksin. Aa, bu şekilde çok korkunç oldun gerçekten. <laughs> Rüzgar gel gel. Gel be. Nasıl oldu bir baksana Allah aşkına.
Ama Rüya ekstra bir şey yapmaya çalış. Ellerini ve saçlarını saklamaya çalış.
Hızlı bir şekilde gidip geleceği için problem yok.
Ne yapacağım ben böyle girip çıkacak mıyım?
Böyle hani karanlıkta korku filmlerinde şey olan şey var ya, böyle hızlıca geçeceksin. Şu kafandakini bir takmadan şuradan bir hızlıca geç bir. Çok hızlıca.
Tamam.
Aynen. Gülme, gülmek yok, gülmek yok. Ya ha. Hızlı bir şekilde buradan koridordan şey yapacaksın, geçip şey gideceksin. Buradan bir hızlıca geçsene be, hızlıca. Tamam ama başının da örtülü olduğunu düşünelim. Evet. Gülmek yok. Gülersen bütün operasyonu mahvedersin. Lütfen senden çok iyi bir performans bekliyorum, tamam mı?
Gülmekten kaçın.
Geç şimdi. Evet, sıradaki düzeneklerimizi hazırlayalım. Arkadaşlar bizim hazırlıklarımız tamam. Daha bir sürü sürprizimiz var.
Tamamdır. Evet.
Komuta merkezinde bırakacağız. Şimdi Başak ablanız gelmeden normal içeriye gideceğiz.
Hazırlığımızı yapalım.
Hazırlığımızı hallettik. Şimdi baba ve çocukları bir gün vlog videosuyla başlayacağız. Hazır olun bu videoyu izlemeye.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Başak ablanız yok, kameranın arkasında.
Buradayım arkadaşlar.
Ve babayla bir gün şimdi biz dışarıya çıkacağız. Onlar ne isterlerse onu yapacağız. Bilmiyorum ne isteyecekler, ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar ben ne yapacağım tahmin edin. Tabii ki keyif yapacağım. Bir kahve yapacağım önce.
<laughs>
Ondan sonra oturacağım, uzatacağım ayaklarımı.
Değiştirsek mi? Anne günü mü? Ben senin yerine, sen benim yerime.
Hayır, hayır sen dedin baba günü. Ben anne günü zaten her gün yapıyorum ben. Ben bugün de senin olsun ya.
<laughs> Peki sen bilirsin.
Evet bir an önce o zaman sizi uğurlayayım ben bir an önce.
Son bir kere daha sarayım be. Ha?
Sor, ne soracağım? Bana mı?
Değişelim mi? Ha?
Hayır, hayır istemiyorum.
Sen keyif yapacağım, biz ne yapacağız?
Tabii canım.
Çok bir şey istemeyin, tamam mı?
Her şeyi iste, tamam mı?
Luna Park'a gideceğiz.
Gel. İşte bu.
Bubble tea içeceğiz. Sonra ne yapacağız?
Neler neler bir şey diyeceğim.
Ne ya, sen ne istedin?
Tekerlekli ayakkabı falan.
Sushi yiyin.
Köpek, sushi, hamburger, pizza.
Babanı bir şey dur zıplama. Babanı lütfen ama lütfen o bilindik şey markaları var ya, mağazaları. Kozmetik ürünler, bakım ürünleri falan.
Ha, okey, anladım ben.
Mutlaka annene gör. Ay iyi misin? Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Neyse söylemeyeceğim ya. Hadi o zaman size iyi eğlenceler diyorum.
Hadi o zaman biz başlıyoruz. Çok eğlenceli bir video sizleri bekliyor arkadaşlar.
Bay bay.
Şimdiden kanalımıza abone olmayı, <laughs>
Yorumlara yazın arkadaşlar. Baba günü mü olsun isterseniz, anne günü mü olsun istersiniz.
videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Haydi bakalım o zaman sizi gönderiyorum.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Şimdi Başak'ın nerede olduğunu kontrol edip iki tarafın da kapısını kilitleyeceğim. Önce bu tarafı kilitleyeceğim. Ondan sonra da bu tarafa girip komuta merkezine gideceğiz. Şimdi kameraya bakalım. Şu anda bu tarafta değil. Bu tarafı kilitliyorum önce. Ondan sonra karşı taraftan giriyoruz komuta merkezine. Hadi. Kilitledim arkadaşlar. Karşı tarafı kontrol edip oradan komuta merkezine girdik mi başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar bekliyoruz. Öbür tarafa geçtiği anda buradan içeriye girip burayı kilitleyip komuta merkezine geçeceğiz.
Ama arkadaşlar bence ayakkabılarımızı da alın çünkü fark edebilir.
Evet, fark edebilir.
Aynen, ayakkabıları alalım. Ayakkabıları yanımızda komuta merkezine götürelim. Çok iyi. Gerçekten ben onu düşünememiştim.
Çok iyi hazırlandık.
Mutfakta.
Mutfakta, hadi gidelim.
Sessiz, burayı da kilitledim. Hadi başlıyoruz.
Girelim.
Arkadaşlar şu anda bu tarafa geliyor ve ilk olarak hafif hafif başlıyoruz. Elektronik süpürge var ya, robot süpürge. Robot süpürgeyi ısrarla çalıştıracağım. Geldiği anda çalıştırıyorum.
Ben de biliyorum ev pis de yarın temizleyeceğiz. Dur.
Arkadaşlar şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Gidip fişi takacağım. Geri takacağım robot süpürgenin fişini ve dolap kapaklarını geri açacağım. Arkadaşlar gidiyorum. Şu anda şu fişi takacağım hızlı bir şekilde. Aa, çok ses çıktı. Fişi takıyorum geri. Dolap kapaklarını da açıyorum. Şurayı da açıyorum. Ve geri geliyorum. Geldim, geldim arkadaşlar, geldim. Kapımızı kilitleyelim.
Birazdan çıkar.
Evet. <laughs> Salonda şu anda arkadaşlar. Aha. Arıyor, beni arıyor, arıyor, arıyor. Bir saniye. Alo?
Aşkım ne yapıyorsun?
İyi güzelim, marketteyiz şimdi. Videoyu çekiyoruz işte.
Ya bir şey diyeceğim sana. Bizim şey var ya, robot süpürge.
Ha?
Bozulmuş.
Nasıl bozulmuş?
Kendi kendine çalışıyor. Bildiğin kendi kendine çalışıyor dururken.
Yok canım.
Sen açmadın değil mi hiç bugün uygulamayı falan filan?
Yok hayatım, ben video çekiyorum ya. Zaten hani tek başıma ikisiyle de uğraşmak birazcık zor oluyor. Zorluyorlar beni bir de hani videodan çıktı iş, böyle ne istiyorlarsa yaptırıyorlar gerçekten. O yüzden hani ya işte markette ne bulduysak alıyoruz şu anda.
Vallahi neler yapıyorlar.
Sen düşün.
O zaman kolay gelsin sana. Yine de öpüyorum seni.
Teşekkür ediyorum. Ne oldu ki? Ne yaptı?
Ya ama içeriye gittim az önce. Durup dururken çalıştı. Ben kapatıyorum, yerine koyuyorum, o bir daha çalışıyor. Ben kapatıyorum, yerine koyuyorum, bir daha çalışıyor. Fişini çektim en son. Ondan sonra durdu.
İyi ya tamam. Belki şey ya, yazılımsal bir şey olmuş olabilir. Bilmiyorum.
Aman ona şey yaptım, makineyi çalıştıracaktım, onu unuttum ben ya. Hadi görüşürüz, öptüm seni, bay bay.
Hadi ben de öptüm güzelim. Görüşürüz.
Bakarsın gelince, tamam. Hadi bak.
Ne?
Bakarsın gelince artık.
Tamam tamam güzelim. Hadi görüşürüz. Şimdi ses yok. <laughs> Bu tarafa geliyor, bu tarafa geliyor. Sakın ses yok. Tamam mı arkadaşlar? Hiç ses yok. Başlayalım. İkinci parti başlasın.
I'm starting the cleanup.
I'm repositioning. Please stay clear.
Allah Allah.
Cleanup paused. I'm starting the cleanup. I'm repositioning. Please stay clear. Cleanup paused.
Ben çektim az önce bunun fişini ya.
Şimdi ortamı biraz daha ısıtalım. O zaman ışıklar yansın sönsün.
Şu an nerede?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Anneniz ne yapacak bana bilmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Düşünüyorum. Arıyor, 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 arıyor. Arıyor. Efendim hayatım.
Aşkım.
Efendim gülüm de video çekiyorum ben.
Ne zaman geleceksiniz eve? Tamam anladım. Ne zaman geleceksiniz eve?
İşte ya daha bilmiyorum, Luna Park falan diyorlar.
Ya ben kendimi biraz değişik hissediyorum, tamam mı?
Luna...
Sanki böyle paranormal olaylar yaşıyormuşum gibi geliyor. Çok saçma biliyorum.
Ne yaşıyorsun?
Ya paranormal olaylar yaşıyormuşum gibi geliyor. Dolap kapaklarını kapattım eminim. Geliyorum açık. Süpürgede sıkıntı var. Salak salak çalışıyor. Fişini çektim diyorum. 5 dakika sonra fişi takılı çalışıyor. Mutfağa gidiyorum, ışık kapanıp açılıyor. Böyle tam akıl hastanesi filmleri olur ya, onların içinde gibiyim ya. Neredesiniz siz?
Biz şu anda şeyden çıktık, yani parktan çıktık, şeye doğru gidiyordu.
Tamam, ben de geleyim yanınıza, tamam mı?
Tamam ya gel de güzelim, arabadayız biz şu anda, gidiyoruz.
Tamam, eve gelin, boş verin ya. Bugün video kalsın, valla iyi değilim ben.
Ciddi misin sen ya? Ya bir şey söyleyeceğim, bizi eve getirmek için şaka mı yapıyorsun ya?
Ciddiyim ya. Ben saçmalama, öyle bir şey yapar mıyım?
Ya tamam biliyorum salak saçma şeyler söylüyorum şu anda ama dolap kapı böyle... Gel eve ya, iyi hissetmiyorum aşkım, özür dilerim. Biraz gerildim ya, çok özür dilerim.
Tamam tamam da şey yok, şarjım az benim.
Tamam.
Şey yapabilir, çıkıp geliyoruz şu an, tamam mı?
Tamam. Tamam. Ne kadar evde olursun?
15 dakikaya falan geliriz.
15 dakika. Tamam.
Aynen.
Çabuk gel. Tamam. Tamam.
Tamam. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Kesin annem görünce bizi arayacak, diyecek ki aşkım bir şey geçti. Siyah bir şeydi, bir şeyler diyecek.
Aşkım bir şeyler var evde, tek değilim sanki. Arkama biri bağırıyor.
Ama o yüzden şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz?
Ne?
Telefonumu uçak moduna alıyorum. Yani aransam da ulaşılamayacak bana. Hemen şöyle gösteriyorum. Uçak moduna aldım.
Arkamı kapatabilir misin baba?
Şebeke yok. Hemen hazırlıyorum seni. Rüya hazır arkadaşlar.
Düğünden kaçan gelin.
Sessiz sessiz. Bak sıfır ses istiyorum. Hiç konuşmadan senden sadece çıkacaksın. Mutfağa doğru koşacaksın hızlı bir şekilde. Ondan sonra hemen geri koşup buraya geleceksin, tamam mı? Adım sesi çok çıkarmadan ama hızlı bir şekilde, tamam mı? Hadi. Güveniyorum sana, hadi.
Biri mi var burada?
Nasıldı?
Ben daha çok korkmuş olabilirim annemden yakalanacağız diye. O öyle bir hızlı koşturdu ki. Allah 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 diye.
Telefon niye kapalı? Aşkım senin telefonun niye kapalı? Kapıyı neden kilitledin? Bir şey gördüm ben az önce. Evde bir şey var. Çabuk eve gel, tamam mı?
Alo abla. Abla. Bir şey söyleyeceğim sana. Yok bir şey olmadı da ben evdeyim, camlar dışarıda. Bir şey gördüm ben az önce evde. Ondan önce böyle saçma sapan bir şeyler yaşadım. Kapı kilitli, öbür tarafa gideceğim ama korkuyorum. Abla buraya gelsene. Abla buraya gel ne olur. Abla bir şey gördüm. Hayır abla uyumuyordum, uyuyor olur muyum? Bir şey gördüm. Ya böyle bütün ışıkları açtım evde zaten. Abla kapıyı niye kilitlemiş şu an ya? Tamam sakin. Tamam, tamam. Tamam kapatma. Tamam. Ne zaman gel?
Artık yeter, kıyamıyorum. Çıkalım, son bir şaka yapacağız. Çıkarken ondan sonra da artık çıkalım, tamam mı? Canım karım benim.
Artık benim çok korktum.
Seni çok seviyorum.
Canım.
Rüzgar aç kapıyı şimdi. Arkadaşlar şu sese bakın. Evet, bu sesle beraber gidiyoruz. Gelin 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 gelin. Yanıma yanıma yanıma. Arkama geçin. Arkama geçin. Gidiyoruz. Gelin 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 gelin. Sürpriz!
Sürpriz.
Sürpriz! Kamerayı salla. Aşkım?
Tamam buradayım abla. Tamam iyiyim, şaka yapmışlar evet.
Aşkım? İyi misin?
İyi değil.
Anne.
Gülüm?
Ne?
Çok korktum ya. Ya böyle şaka yapılır mı?
Kışkırt.
Evde miydiniz siz sabahtan beri?
Evet, ofisteydik.
Ya ben gerçekten ölüyorum sandım ya.
Kışkırtma yaptık sana.
Ya böyle kışkırtma mı olur? Böyle şaka mı olur ya? Ölüyorum sandım. Sen miydin o? İçeriden hepsini sen mi yaptın?
Hepsini ben yaptım. Bütün evi şöyle bak şurada gördüğün üzere kameralarla döşedim.
Şu halime bak. Halime bak.
Kışkır. Gülmen gerekiyordu şu anda ama. <laughs> Kışkırmadım. Aşkım Aşkım iyi.
Ya gerçekten böyle Rüzgar çekil ya.
Gidemezsin.
Gerçekten hepinize ayrı ayrı kızdım ya.
Aşkım iyi misin? Bir annenize sarılın arkadaşlar.
Değilim ya. Gel sarılmayın şu anda. Gerçekten çok korktum ben ya. Böyle şaka yapılır mı ya? Böyle bir şey var mı?
Şaka yaptık ya.
Top top bir şaka.
Ya evde kapı kilitli ya. Kapı kilitli, böyle bir şey insan yapar mı ya?
Evet. Ben kilitledim.
Rüya gülme. Aşkım,
Ben çok korktum. Nasıl atlatacağım ben bunu?
bir şey yok hayatım, şaka ya. Şaka. Şaka yaptık ya.
Ya ben bir şey musallat oldu falan sandım ya. Şaka yapmıyorum ya.
Tövbe tövbe tövbe, Allah korusun ya.
Neler yaşadım ben?
Baksana şu musallat olur mu kimseye?
<laughs> Bak nereden biliyor.
Aşkım bana yani şey kışkırtma yapacakmışsın. Yorumları okudum. Orada şey falan yazıyordu hatta. Can abiye lollipop verin, lollipopu da tuvalet suyuna batırın diye. Ben de çok korktum, önce davranayım dedim. Bütün videolarda da şey yapınca böyle sana kışkırtma sana kışkırtma deyince.
Ya ellerim hala çok titriyor. Çok korktum ben ya. Şu üstündekini Allah aşkına çıkart.
Özür dilerim.
Allah aşkına şunu bir çıkart. Şunu da at.
Ya bir bakayım mı sana ya?
Yak onu ya. Yak onu yani.
Atayım mı seni buna?
Yok atma ama.
Barıştık mı?
Hayır.
Barıştık mı?
Ben barışmam seninle.
Neden?
Ben
Şöyle söyleyeyim, gerçekten çok kızdım sana. Bak her şey bir şekilde okeyim yani.
arkadaşlar biz
Kapı kilitli. Camdan atlayayım dedim ya en son ya. Nasıl gideceğim belli değil ya.
Tövbe tövbe. Hani şuncacık şeyden mi korktun?
Kara basan.
<laughs>
Tam bir karabasan.
Ben beyaz basanım. Ben pembe basanım.
Sen nasıl ortak oldun onlara? Sen nasıl yaptın bana bunu?
Beni çağırdılar. Bana hiçbir şey söylemediler. Bana dediler ki beni çağırdılar. Ben de ortak oldum.
Neyse gittiğin iyi olmuş. Benimle kalıp korkman daha korkunç olurdu.
Arkadaşlar videomuzu demiyorum. Videomu beğendiyseniz <laughs> beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Cipsi yeme, yeme cipsi.
Ve arkadaşlar buraya 1 milyon like daha atın. Videonun aynısı bir daha gelsin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ben gideyim kalpten.
Başak ablanız videoyu bitiremiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bana kızmayın ne olur. Şaka yaptım sadece.